Herkese selam. Az önce Çağrı Taner'in canlı yayındaydık arkadaşlar. Yaptığı çekiliş sitesine bir saldırı oldu arkadaşlar. Şu an onu izleyeceğiz.
Bir ürününü vermedik. Şu gördüğünüz 20 tane telefon vermedik.
Bakın,
Yani
canlı yayında sürekli sitenin hatası var arkadaşlar. Bu yani izleyelim.
hala bekliyoruz mecburi. Of of. Yani 85-90 bin kişi oluyor. Bir anda yayını gelip baltalıyorlar. Hala bekliyoruz mecburi. Hala bekleniyor. Vallahi. Çok üzücü. Kazananları tekrar açıkla demişsiniz de. Yani onu zaten şöyle yayından sonra paylaşıyorum da şöyle yine bir göstermeye çalışayım. Yani şu şekilde zaten üstüne yazıyoruz kim kazandıysa. Orhan Çiftçi, Bingöl Erkan, BK Burçin. Bakalım laptopa bakalım. Gürhan Uygun, Papatya Sevdası, Muhammed. Bu şekilde hepsinin üstüne kazananlar yazılıyor. Hala bekliyoruz. Yorumu birazdan kapatacağım arkadaşlar. Başka siteye geç diyorsunuz da arkadaşlar 2 milyon yorum var. Bu 2 milyonun yorumunu başka siteye yüklememiz zaten 10 saat sürüyor. Yani biz başka siteye geçsek 10 saat sonra yapabiliyoruz bunu. Yani bu siteye şu an muhtacız. Başka siteden yapamıyoruz. Bu yorumlar çekilişi yapmadan önceki gün siteye yükleniyor. Ve onların içinden seçiliyor. Onun için başka siteye geçme şansımız hiç olmuyor. Yoksa ben de başka siteye geçeceğim.
Vallahi hala bekliyoruz. Tekrardan söylüyorum, kazanana şu laptopu da açsana diğerinde. Zaten açmadan kimse satmaz. Niye açıyorsunuz demeyin. Şu göstereceğim laptop'tan bir tane verdik, 4 tane daha vereceğiz. Şöyle bir laptop. Hala bekliyoruz. Site geldiği an dağıtmaya başlayacağız.
Gördüğünüz gibi internetine bir saldırı oldu. Ve hala daha da yani site gelmedi. Size şöyle kanıtlı bir şekilde biraz daha göstereyim. Zaten error yazılarını falan görmüşsünüzdür. Şimdi biraz daha bir izleyin onu. Yani neden böyle bir şey yaptıklarını biz de bilmiyoruz ama yine de izleyelim.
Hemen hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım.
Site geldi.
Hemen hızlı bir şekilde. Vallahi 10-10 versek bile şöyle bir 10 dakikada yine çok mutlu olacağım. Site çöküyor. VPN'le bir alakası yok ki. Bu tek bize engellenmiyor yani. Tüm siteye hangi ülkeden girersen gir bu siteye giremezsiniz şu an. Vallahi şunu hemen yapsak artık ya. Şimdi ya yine olmadı ya.
Bu şaka olmalı ya. Bak vallahi bu şaka olmalı ya. Vallahi bu şaka olmalı. Daraldım ya. Dur şunu tutsana. Vallahi daraldım. Şu üstümü çıkarayım da şuraya atayım. Vallahi olmuyor ya. Ya ne yapsak olmuyor.
Siteye giriliyor ama çekilişi başlatınca gene aynı şekilde. Aynen.
Tekrardan yeniliyorum.
Bugün olmayacak gibi herhalde ya. Nasıl yapalım? Buyur. Anladım. Hı hı. Anladım.
Ne diyor?
İstersen canlı yayında söylesin. Hoparlörüne vereyim, tekrar anlatsın.
Ne diyor? Tamam söyle anlatsın.
Şimdi canlı yayında açacağım da abi, hoparlöre vereceğim. Tekrar anlatır mısın durumu? Çağrı şey yapacak. Bir saniye.
Ver. Numarayı kapat da elinle. Efendim abi.
Konuşabilirsin abi, buyur.
Şu anda site üzerinde art niyetli bir saldırı var. Hızlı bir şekilde DDoS atağı altındayız. Siteyi ne kadar ayağa kaldırsak da anında tekrar işlem devam ediyor. Tüm ekipler güvenlik için şu an başındalar. Yalnız bu birkaç saat sürecek gibi duruyor. Tam olarak güvenliği sağlamamız, çalışır hale getirmemiz. O yüzden Çağrı'dan da yayına ara vermesini rica ettim. Sizlerin de bilginize, sitenin şu anda sorumlusuyum, yöneticisiyim. Simpliers.com'un. Arkadaşlar, herkesin anlayışını rica ediyoruz.
Şu an olma ihtimali hiç yok mu peki?
Şu an kaldıramıyoruz. Yani şeyler de başında net bir şey söyleyemiyor bana. Sunucuyu yönetenler komple, bizim de üstümüzde sunucuyu barındıranlar. Onlar da net bir şey söyleyemiyorlar. Tüm ama şu olur olmaz diye bir şey diyemedik hala. Güçlü bir şey var. Çok güçlü bir saldırı var şu anda. Bir şekilde üstesinden geleceğiz ama vakit.
Tamam biz o zaman haber bekliyoruz. Mecbur kapatacağız o zaman bu şekilde olacaksa. Yani
Evet. Şu anda alternatif bir yöntem, farklı bir yerden yapalım derseniz ayrı ama Simpliers için biraz bir ara vermenizi rica edeceğim.
tamam sağ olun.
Sağ olun.
Arkadaşlar site düzeldi. Storylerde paylaşıyorum. Yayını izlemeseniz de size ulaşıp hediyeleri dağıtıyoruz. Yani şu an için hiçbir şekilde dağıtamıyoruz. Siteye girilmiyor. Tekrardan size göstereyim.
Yani başka sitede şu anlık
Gördüğünüz gibi adamın da söylediği gibi, sitenin sahibinin de söylediği gibi çok güçlü bir saldırı var ve bunu engelleyemiyorlarmış. Bunun için bugün yayını kapattı. Ben de hemen bu videoyu paylaşıyorum. Siz de bu videoyu bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Herkesin haberi olsun. Bu sayede herkes çekilişin iptal olduğunu anlar. Çekiliş çok büyüktü. 30 tane iPhone falan dağıtıyorlardı. Laptop, PlayStation falan ama hepsi iptal oldu. Siz de bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Herkesin haberi olsun. Video şimdilik bu kadardı.